YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Çok güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim motifli, güzel bir model. Şöyle yeni bir yazmaya hazırladım. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelim bu şekilde. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Motiflerimizin arasına bu şekilde ara çim yapıyoruz. iki, dört, altı tane yaptım. iki tane daha yapsak yeterli olur. iki zincir çektim, ipimi aldım. Yanındaki kutuya girdim, bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim bir, bir, iki, üç, dört zincir çektim, girdim iki. Hemen yanındaki kutuya bir sık iğne girdim. iki zincir çektim, ipimi aldım. Sıradaki kutuya girdim. dört zincir çektim, girdim bir, dört zincir çektim, girdim iki, bir, pardon, zincir çekmeden sık iğne giriyorum. Bu şekilde arayı tamamladık. bir, iki, üç, dört, dört tane ara tığ battı yapıyorum. iki zincir, üç zincir çektim, girdim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim, çeviriyorum. bir, iki tığ battı bırakıp üçüncü tığ battıya girdim, kapattım. Çevirdim. Zincir yuvaya bir sık iğne girdim, bir zincir çektim, bir trabzan, iki sefer tığıma doladım, ikinci trabzan, üç sefer tığıma doladım, üçüncü trabzan, yine üç sefer tığıma doladım. Pardon, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört seferde kapattım.
bir, iki, üç zincir çektim. Trabzan arkasına girdim. Sık iğne doldurarak aşağı indim. Aldığı kadar yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, ipimi aldım. Bu şekilde bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepede bir yuva oluşturduk. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Bir trabzan, iki sefer tığıma doladım. İkinci trabzan, üç sefer tığıma doladım. Üçüncü trabzan, yine üç sefer tığıma doladım. Dördüncü trabzanı yaptık. üç zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Yuvaya son bir sık iğneyi girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki kutuya iki, üç zincir çektim. Sıradaki kutuya bir sık iğne girdim, kapattım. iki zincir çektim, ipimi aldım. Sıradaki kutuya girdim, bir trabzan, dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, bir, dört zincir çektim, girdim, iki. Sıradaki kutuya bir sık iğne girdim, iki zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, bir trabzan, dört zincir çektim, girdim, bir, dört zincir çektim, girdim, iki. Sıradaki kutuya bir sık iğne girdim. Yine aynı şekilde iki zincir çektim. Sıradaki kutuya bir trabzan girdim. dört zincir çektim, girdim, bir, dört zincir çektim, girdim, iki. Sıradaki kutuya girdim, bir sık iğne kapattım.
İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Sıradaki ipe geçiyorum. Bu şekilde ipimi sabitledim. Yaprağın tepesindeki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. beş zincir çektim, ipimi aldım. Girdim, bir trabzan. İlk zincirimizi de bu şekilde sayarsak toplamda iki trabzan oldu. iki zincir çektim. İkinci trab, üçüncü trabzan, yine iki zincir. dört, iki zincir. Beşinci trabzan, iki zincir. Altıncı trabzanı girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi koparıyorum. Sıradaki ipime geçiyorum. Sıradaki ipimi aldım. Sabitledim bu şekilde. Motifimi ters çevirip zincir yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir. Yine aynı yuvaya girdim. Sabitledim. Sıradaki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne.
on üç zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne girdim. on üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Çeviriyorum. Tekrar bir sık iğne giriyorum. Daha sonra çeviriyorum. Bir sık iğne girdim. iki zincir çektim. Girdim bir, iki zincir girdim, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde on bir pipirik girdim. Aradaki sık iğneye bir sık iğne girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim. Önce bir sık iğne girdim, daha sonra iki zincir girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine araya girdim. Bir sık iğne kapattım. Sıradaki zincir yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. Yine aynı şekilde iki zincir, bir sık iğne. Bu şekilde on bir taneyi dolduruyoruz. on bir taneyi tamamladım. Yine araya sık iğneye girdim, kapattım. Sıradaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine aynı şekilde aradaki sık iğneye girdim. Zincir yuvaya bir sık iğne girdim. Aynı şekilde devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonuncu dibindeki yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde düzeltelim. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Çok güzel, çok şık bir model. Aralarına bu kadar mesafe yaptım hanımlar. Siz daha uzun ya da kısa yapabilirsiniz. Umarım beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.